Burada çok ilginç bir kısım var. Bunu Caner Bey'den alıntılayabiliriz eserde. Şöyle demiş. Kur'an'da Buhari'de çok sık tekrarlanan kelimeler. Yani Buhari ile mesela hadislerle biz her zaman diyoruz ya, Kur'an'ın üslubu çok farklı. İşte hadis okumuş birisi Arapçasından ikisini de okuyorsa bunu çok net bir şekilde fark eder. Yani hadislerin üslubu Kur'an'dan çok farklı. Biz burada tabii Kur'an'ın üslubunun direkt Allah Teala'dan lafzının şey olduğuna inandığımız için daha farklı bir üslup olması çok normal ve bizim teorimize uygun. Hadislerin Nebi Aleyhisselam'a ilham edilen manaların lafzi şekilde Nebi Aleyhisselam'ın lafzıyla inşa edildiği görüşündeyiz. Ve bu lafızlar arasındaki farklılıklar bizim için etkileyici tabii. Çünkü Kur'an'ı söyleyen de Nebi Aleyhisselam olsaydı lafızların, cümlelerin ve üslubun aynı olması gerekirdi. Oysa Arapçadan anlayan hiç kimse böyle bir şey iddia etmez. Çok farklıdır. Bununla ilgili yapılan bir çalışmayı nakletmiş Caner Bey burada. Caner Bey burada benim çok ilgimi çekti bu kısım. Mesela şöyle yapmış ki Kur'an ve hadisleri Buhari'yi karşılaştırmışlar hadislerin sahihleri olması bağlamında ve kelime benzerlikleri üzerine şey yapmışlar. Mesela örneğin Kur'an'da çok yüksek bir yüzdeyle %1.12 ellezine geçmesine karşın Buhari'de bu kelimenin geçişi çok azdır. Buhari, bunun yanında hatta kelimesi Buhari'de %0,68 oranında oldukça sık geçmesine karşın Kur'an'da %0,16 ile bunun dörtte birinden az sıklıkla kullanılmıştır. Mesela şöyle demiş ve kafiyeli olma üzerinden kıyaslayınca Buhari ile Kur'an arasında çok ciddi fark var. Kur'an Buhari'de kafiye çok daha az diyor. Ve gene hakeza mesela şöyle demiş. Kur'an'da geçen ve Buhari'de geçen kelimeleri kıyasladıklarında mesela Kur'an'da geçen kelimeler %83'ü sadece Kur'an'da geçiyor, Buhari'de geçmiyor. Sadece %17'si uyuşuyor Buhari ile. Buhari'de geçen kelimelere bakıldığında sadece %38'i Kur'an'la uyuşuyor. %62'si gene hadislerde farklı kelimeler. Yani tamamen kelime seçimi bile farklı. Nebi Aleyhisselam'la Allah Teala'nın lafzı arasındaki farkı göstermesi açısından bizim için güzel bir delil olmuş bu. Mesela diyor ki Kur'an'da deve, inek, koyun gibi hayvanları belirtmek için 33 kere geçen enam kelimesine karşılık Buhari'de bu ifade sadece 2 kere geçmektedir. Ayrıca şunu da belirtelim. Peygamber Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'da geçen konular hakkında konuştuğunu ayrı bir gündemi olmadığını da hatırlayalım. Yani yaklaşık konular aynı konulardır diyor. Buna rağmen bu farkın mevcut olduğunu unutmayalım. Bu Kur'an'ın ve hadis kitaplarının yazarının stillerinin farklı olduğunu, bunların aynı zihnin ürünleri olmadığını göstermektedir. Güzel bir şey olmuş. Ve şöyle itiraz edilebilir demiş. Yani hadis kitaplarının çoğu uydurmadır gibi bir itiraz da gelse bize diyor. İşte ateistler, misyonerler, deistler böyle bir itiraz da gelse o zaman tutarlı olmaları için diyor. Hadisler üzerinden İslam'a saldırmamaları gerekir. Bu da güzel bir çıkarım olmuş. Yani eğer şimdi buradaki çok ciddi bir stil farkı var ve biz bununla bakıyoruz. Aynı şahıs yazmamış bunu. Yani Nebi Aleyhisselam yazmamış bunu. Haşa Nebi Aleyhisselam Kur'an'ı yazmış deseler hadisleri başkaları yazmış diyecekler. O zaman hadisler üzerinden gene İslam'a saldırmaya hakları olmamış olur diyor.
Güzel bir, yani muhatabı ilzam etme açısından güzel olmuş. Yoksa bizim için gayet basittir. Kur'an'ı Allah Teala vahyetmiştir. Nebi Aleyhisselam da hadisleri söylemiştir. Güzel yani bizim uzun zamandır söylediğimiz bir şeyin çalışma olarak yapılması bağlamında yani bütün Müslümanlar bunu söylüyor takriben. Arapça bilen bütün Müslümanlar size söyler bunu, ayetler ve hadislerin üslupları çok farklı diye. Bunun bir çalışması olması açısından güzel, benim hoşuma gitti bu kısım.